Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz özel teslimat modunda oynayacağız. Evet, Okçu Kraliçe'yi gönderdim. Özel teslimat modu arkadaşlar on iksir kullanınca doluyor ve sana özel bir karakter gönderiyor. Evet, Valkür'ü gönderdim. Havai fişek şu an on iksir doldu. Ama bu kötü oldu benim için. Tamam, büyücüyle halledebilirim. Hayalet avcı verdi teslimat olarak. Tamam, güzel. Uzaktan uzaktan vuruyoruz. Cadıyla önlemeye çalışacağım. Cadının en sevdiğim yanı arkadaşlar, en azından yani iskeletlerle bekletiyor oyuncuyu, karşı oyuncuyu bekletiyor. Bir kulede vuruyor zaten. Valkyrie'nin en sevdiğim yanı da Valkyrie'de arkadaşlar. Bildiğini ölmüyor ya. Uzun uzun süre ölmüyor tank. Şu cadıdan hiç haz etmiyorum ya. Neyse. Tamam, güzel silahşör verdi. Balonu gönderdim. Ah be, ana kuleyi açtık adamın, neyse. Yok ya, bu bizi yenecek belli oldu şimdi. Ya çok sinirim bozuldu, neyse. Valkür'ü gönderdim. Silahşör, hadi bakalım. Şimdi iksir biriktiriyorum arkadaşlar. Bu iksiri gönderdikten sonra. Cadılı havai fişeği gönderdim. Gelişmiş havai fişek. Yani iyi vuruyor. Arkasındakine de iyi vuruyor. Tamam, iyi savunma yaptık. Şimdi balonu göndereceğim. Yok, balon boşa gitti. Bu kötü oldu ya. Bu bayağı kötü oldu. Neyse. Aldı aldı. Maalesef bu oyunu kaybedeceğiz ya. Vur. Gitti oyun. Okçu kraliçeyi gönderdim.
Maalesef gitti ya. Neyse, sağlık olsun. Sekreter Abuk. Nasıl isim ya? Neyse. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Jeffrier. Tamam, güzel, balonu gönderdim. Balon çöpe gitti ya. Neyse, büyücüyü şimdi yolladım. Tamam, büyücü aldı. Valkür. Evet. Çok güzel, çok güzel vuruyor. Ya gerçekten şimdi tövbe estağfurullah. Ne ara öldürdü adamları, neyse. Şu arkadaki havai fişekten nefret ediyorum ya. Hepsini aldı resmen ya. Hepsini ya. Balon göndereceğim. Yok, cadı gönderiyorum. Vazgeçtim. Hadi bakalım. Tamam, güzel. Koç binici gönderdim. Tamam, dev Pekka verdi. Çok güzel, çok güzel. Tamam, Pekka vuracak. Evet. Pekka bir daha vur. Çok iyi. Adam bence yenildiğini anladı bu arada. Aynen. Büyücüyü yolladım. Ya baksana nasıl can azaltıyor arkadaş ya. Bak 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 bak. İnanmıyorum ya. Neyse. Biz de gönderelim ona karşı. Tamam, güzel. Kıvılcım vermesi çok işime yarayacak. Hadi bakalım. Tamam, Valkür çevir. Bir daha. Çok iyi. Çok iyi Kıvılcım. Vur. Çok iyi. Vuramadı. Koç binici hiç vuramadı.
Pardon, domuz binici hiç vuramadı. Hadi bakalım koç binici. Neyse sağlık olsun. Bir kule aldık arkadaşlar. Yine iyi. İdare eder. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Bu dev emojisi de yeni geldi bana bu arada. Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destek olalım. Paparazzi oldu. Hadi bakalım, gönderdim balonu. Of, balon yine çöpe gitti. İlk balonu gönderiyorum, fark etmişsinizdir. Hep de boşa gidiyor ya. Neyse. Şaka gibi aldı. Yani ben almış sayılırım. Çok iyi vurdu çünkü. Arkadaşlar bu oyunun en önemli şeyi bence iksir. İksir çok önemli. Hadi bakalım koç binici. Çok iyi vurdu. Bir daha. Evet, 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 evet. Büyücüyü gönderdim. Yanına da havai fişek gönderme sebebim teslimat olsun diye. Hadi bakalım. Gönderdim teslimat da. Neyse idare eder. Hiç yoktan iyidir. Güzel, güzel. Soldaki kulenin bin dört yüz canı kaldı. Çok iyi. Okçu kraliçeyi gönderdim. Bastım. Yok ya, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Acayip kötü oldu. üç yüz elliye indi ya kulenin canı. Of. Hadi hadi. Hadi bir kez vursan yeterdi be. Bir kez ya. Cadıyı gönderdim. Teslimat da ne gelecek? Silahşör geldi. Bence çok kötü bir şey oldu. Bak dedim demiştim. Tomruk attı. Çok iyi. Geçmiş olsun. Son kırk sekiz saniye. Büyücü gönderdim. Havai fişek attım. Neyse. Kıvılcım verdi. Çok iyi. Valkür önüne attım. Haydi gidelim bakalım. Balon da attım. Haydi bakalım ne oluyor. Evet, aldık. Çok iyi aldık. Bir kuleyi aldık.
İkinci kuleyi alabilir miyiz acaba? Şu kıvılcımın, kıvılcımın böyle can az kalıyor ya. Yine de vuruyor, çok güzel oluyor ya. Evet. Okçu kraliçeye bastım. Tamam, çok iyi, çok iyi. Tertemiz ettik, tertemiz. Şu an çok avantajlıyız. Geri çevirdik resmen maçı. Evet. Balon, balon gönderiyorum. Gönderdim balonu. Evet, çok iyi. Tamam, devam edelim. Koç binici. Of, çok iyi vuruyor. Tamam. Tamam, tertemiz ettik. Hadi bakalım. Büyücüyle bastım. Büyük kuleden yine gidiyorum. Ana kule. Hadi bakalım ne olacak. Balon da gönderdim. Hadi koç binici, hadi. Çok az canları kaldı. Eğer buradan kaybedersem gerçekten çıldırırım. Evet, dört yüz canı kaldı. Hadi hadi. Şu an bayağı iyi savunma yapıyorum. Balon gönderdim. Koç biniciyi gönderdim. Hadi bakalım, erken sevindim. Erken sevindim. Umarım kaybetmem. Şu an oklarla bitirebilirim ama bitirmeyeceğim. Evet. Bitirdim. Çok iyi. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen.